Elazığ'da 2000 yıllık geçmişe sahip Roma yolu keşfedildi. Maden taşıyan kervanların yoğun olarak kullandığı yolun Osmanlı döneminde de önemli bir geçiş noktası olduğu düşünülüyor.
Doğa yürüyüşünde keşfedildi. 2000 yıllık Roma yolu turizme kazandırılacak.
Özellikle Tokat'a maden cevher cürufu taşıyan kervanların geçtiği yol olarak bilinmektedir. Şimdiye kadar tespit edilememiş olması ilginç. Buradaki orijinal kalan kısmının tescil edilmesi için girişimlerde bulunacağız ve bölge turizminde kullanılması için de çaba sarf edeceğiz.
Elazığ'ın Ağın ilçesi Balkayası köyünde yaşayan Bünyamin Erdem doğa yürüyüşü yaparken yolu fark etti. Yaklaşık 3 kilometre uzunluğundaki yol 6 metre genişliğinde sıralı dizilen taşlardan oluşuyordu. Erdem keşfettiği yolu Harput Kalesi Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor İsmail Aytaç'a gösterdi. Aytaç bugüne kadar literatürde yer almayan yolun Roma döneminden kaldığını tespit etti. Koruma altına alınan yolun turizme kazandırılması için çalışma başlatıldı.
O yolda sizlerin de yürümesini, o heyecanı tatmasını isterim. Tarihe yolculuk gibi düşünebilirsiniz.
Roma yolunun Osmanlı döneminde de yoğun kullanıldığı düşünülüyor.
Bölünmüş, yani duble yol halinde yapılmış olması yoğunluğun